Öncelikle merhaba oyun severler, yepyeni bir Clash of Clans videosuna hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar sizlerle bugün neler yapacağız şöyle ufaktan bir özet geçmek istiyorum. Efsane Ligi'nde biliyorsunuz ki sezon sonlarına doğru geldik ve uzun zamandan beri kanalıma Efsane Ligi ile ilgili videolar atmıyordum ve sizler de bunun üzerine video çekmemi istiyordunuz. Ve bugün de ben sizlere Efsane Ligi'nde yaptığım saldırıları ufaktan sizlere sunacağım ve onun haricinde bir tane canlı saldırı atacağız. Bakalım ondan sonra tekrardan konuşuruz sizlerle. O zaman arkadaşlar sizlerle de ne yapalım? Gladyatör koruyucu ile neler yaptığımı, nasıl kupalar aldığımı, nasıl saldırılar attığımı sizlere sunmak için ne yapalım? Saldırımıza geçelim. Evet dostlar, şu an gördüğünüz gibi köyü açtım. İlk saldırımı sizlere ufaktan bununla birlikte sunmak istiyorum. Gördüğünüz gibi gladyatör koruyucuyu önden yolladım. Peşine de şifacılarımı attım. Her zamanki gibi bildiğiniz gibi yeti ve yarasa kombinasyonuyla yani güzel üçler atıyorum ve uzun zamandan beri bu saldırı tipini kullanıyorum. Gördüğünüz gibi gladyatör koruyucuyu yakınlaştırdım sizlere. Nasıl vuruşunu ve e, kostümünü nasıl işe yaradığını ufaktan sizlere sunacağım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ikiye aldım e, sizlere sunabilmem için. E, ondan sonra normal yetilerimi bıraktım. Zeblinimi yolladım. Güzel bir şekilde binanın üzerine öfke bırakıyorum. Gördüğünüz gibi e, kraliyet şampiyonunu sol taraftan attım. Peşine de hemen hızlı bir şekilde yarasalarımı yolladım. Bir yandan da kaya saçarı donduruyorum. Burada gördüğünüz gibi e, farkındaysanız arkadaşlar yarasa büyüsü kullanıyorsanız yani ne yapmanız lazım? Yarasaları çok dikkatli bir şekilde takip etmeniz lazım. Gördüğünüz gibi ben hata yaptım. Neden? Yarasaları kaçırdım. Cehennem kulesi bayağı bir ezdi. Ondan sonra kaya saçar vurdu. Yani böyle sıkıntılar olabiliyor genel olarak. Ama yani orduyu güzel bir şekilde kontrol edebiliyorsanız gerçekten mükemmel şeylere sonuç e, edebiliyor yani. Ben e, bu sezondan sonra büyük ihtimal yeni sezonlarda tazı, balon ve yıldırım büyüsüyle güzel saldırılar sunacağımı düşünüyorum. Umarım yani güzel saldırılar atarım ve bunları da sizlerle paylaşırım diye bir düşüncem var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde güzel bir şekilde üç yıldız almışız ilk saldırımıza göre. Bir bu, bu şekilde de güzel bir kırk kupa gelmiş. Evet arkadaşlar, hızlı bir şekilde ikinci saldırımıza geçiyoruz. Ben hemen ikiye alıyorum, hızlandırıyorum sizlerin karşısında. Gördüğünüz gibi yine tekrardan aynı ordu, yeti, yarası kombinasyonu. Yani hiçbir şekilde tekrardan orduyu söylemek istemiyorum. Çünkü biliyorsunuz ki ben bu tarz ordularda saldırı atmayı daha çok seviyorum. Ee, hemen gördüğünüz gibi koruyucuyu yollamışım. Alt taraftan Zeblin'i e, ne yapmışım? Taktik avcıya doğru yönlendirmişim. Çünkü taktik avcı bayağı bir orduyu uz- uzak olduğundan dolayı e, önden almak istemişim. Yani oralarda bir kekelemeler olmadı mı? Oldu bence. Oraları görmezden gelin arkadaşlar. Kırpmak da istemiyorum. Her zaman doğallık iyidir. Gördüğünüz gibi yarasalarımı sol taraftan yolladım. Kaya saçarı bir yandan donduruyorum ki neden?
Yarasaları bildiğiniz hedef almasın diye. Cehennem Kulesi de orada çoklumuş. Burada da affetmemişim. Hemen dondurmayı yollamışım üzerine. Gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde güzel bir üç yıldız da buradan gelmiş arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim arkadaşlar, bu tip order'ı gerçekten kullanmak istiyorsanız yarasalara çok çok iyi dikkat etmeniz lazım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi temiz bir üç yıldız gelmiş. Güzel bir şekilde de buradan mükemmel bir kırk kupa almışız. Evet dostlar, hemen hızlı bir şekilde üçüncü saldırımıza geçtik. Gördüğünüz gibi hemen tekrardan e, gösterdiğim gibi koruyucumu yollamışım. Hemen sol alttan minimi bırakmışım. Neden? Askerlerin dağılmaması lazım arkadaşlar. E, onun haricinde hemen gösteriyorum. Tekrardan e, gladyatör koruyucunun kostümüne bakar mısınız? Abi, beyaz sakallı mis gibi bir e, kostüm olmuş gerçekten. Hemen hızlı bir şekilde yetilerimi yolladım. Bombacılarımı yolladım. Yani elinizden geldiğince bu saldırı tiplerinde arkadaşlar hızlı olmaya bakın. Yoksa gerçekten sıkıntı olabiliyor. Ordunun da geneli bakın dışarıdan dağıldığı için böyle böyle sıkıntılar çıkabilir. Onun haricinde arkadaşlar gördüğünüz gibi hani bir yandan orduyu yürütmeye bakıyorum. Bir yandan yani e, güzel saldırılar atıp sizlere sunmak istiyorum. Bir yandan da e, Türkiye sıralamasında her sezon sıralamaya girmeye bakıyorum. Hani bu şekilde güzel saldırıları ortaya sunuyorum ama canlı saldırılarda neden atmıyorum sizlere onu söyleyeyim. E, sayılı şekilde saldırılarım olduğu için arkadaşlar. O yüzden sizlere canlı saldırı atamıyorum. Arada sırada tek tük canlı saldırı atmam bile yani bir nevi benim için iyi. Ama yani şöyle söyleyeyim, bu videonun sonunda gerçekten sizlerle birlikte bir tane canlı saldırı atacağız. Bakalım oradan ne alabileceğim. Nasıl yani üçleyebileceğim mi yoksa ikide mi kalacağım, tekleyeceğim mi hiçbir fikrim yok. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde yani ordumun tamamı kalmamış. Bu biraz zor düzen olduğu için genel olarak da bu şekilde kullanılıyor bu düzen. Bir de e, sezon sonunda olduğumuz için zor düzenler denk geliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tertemiz bir üç yıldız gelmiş. Güzel bir kırk kupa almış. Evet dostlar, hemen dördüncü saldırımıza geçtik. Sizlerle birlikte bakalım buraya nasıl saldırmışım. Onu ufaktan sizlere gösteriyorum. Hemen hızlı bir şekilde ikiye aldım. Gördüğünüz gibi gladyatör koruyucuyu buradan bırakmışım. İsmini çok tuhaf bir ismi var, söyleyemiyorum. Söylerken bazen kekeleyebiliyorum. Gördüğünüz gibi yukarıdan bir tane yeti bırakmışım. Neden? Ordunun dağılmaması için büyük ihtimal e, iksir deposunun olduğu yerden askerlerimi yönlendirdim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi askerlerimin tamamını oradan yolladım. Güzel bir giriş yapmaları için tabii ki de zeblin kullanıyorum bu orduda. Çünkü binaya ne kadar çabuk ilerlerse o kadar benim için iyi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi size ikide izletiyorum. Neden diyeceksiniz? Çünkü videonun gerçekten uzamasını istemiyorum. Bu şekilde olması gerçekten daha daha iyi. Çünkü sizlere videonun sonunda canlı bir saldırı atacağım. O yüzden videonun sonuna kadar izlemenizi gerçekten istiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tertemiz bir şekilde içeriye girmişim. Yukarı tarafı e, ne yapmışım? Yarasalarla birlikte güzel bir temizliğimi yaptıktan sonra güzel bir üç yıldıza imza atmışız arkadaşlar. Farkındaysanız sezon sonuna doğru ilerliyoruz ve şöyle bir de durum var arkadaşlar.
Ve Türkiye sıralamasında ilk yüze girmeye çalışıyorum. O yüzden güzel saldırılar ortaya sunuyorum. Umarım yani sizler de bu paylaştığım saldırılardan ufak tefek taktikler alarak güzel yerlere gelebilirsiniz. Gladyatör koruyucunun tipine bakar mısınız ya? Mübarek var ya, mükemmel bir şekilde ya. Ben abi, abi şöyle kikirledim yani. Söyleyeyim yani. Gerçekten mükemmel. Gördüğünüz gibi arkadaşlar buraya da güzel bir üç yıldız attık. Güzel bir temiz kırk kupamıza aldık. Evet dostlar, son saldırımızı ufaktan sizlere sunuyorum. Ondan sonra sizlerle birlikte çok güzel bir canlı saldırı atacağız. Bakalım canlı saldırıda güzel sonuçlar elde edebileceğiz mi? Hemen gördüğünüz gibi gladyatör koruyucu temiz bir şekilde, güzel bir şekilde ilerliyor. Yani bizim amacımız arkadaşlar bu saldırıda gerçekten şöyle söyleyeyim. Hani koruyucuyla bir tarafı temizleyip sonra geri kalan kısımlarda ordumuzun tamamını yönlendirip güzel bir şekilde ilerletmek. Bir yandan da zeblini yani e, nereden binaya ulaştırabiliriz gibisinden bir e, tahmin yürütebilmek. Gördüğünüz gibi ilk yıldızımızı aldık. E, askerlerimizin tamamı devam ediyor. Gladyatör koruyucu oradan devam ediyor. Kraliyet şampiyonu yukarıda. Bir yandan da ne yapmışım? Yarasa büyülerini ufaktan bir temizlik yapmaları için yönlendirmişim. Çünkü askerlerin yani şöyle söyleyeyim zorlanmaması lazım. Geri kalan askerlerimi elimden bırakıyorum abi. Güzel bir şekilde devam etmişim yani. Yani şöyle söyleyeyim arkadaşlar, bu tip saldırıları gerçekten yani bırakmak istiyorum. Neden diyeceksin? Sürekli aynı saldırılar insanın beynini yakıyor. Yani benim beynim yanıyor yani. O yüzden değişik saldırıları artık yani ufaktan imza atmak istiyorum. Ve sizlerle birlikte son bu sezonda yani son beş altı saldırıda attıktan sonra güzel bir şekilde yeni asker tiplerine geçerek güzel saldırılar sunacağımızı düşünüyorum. Bakalım nasıl bir sezon bizleri bekliyor olacak yeni sezon için, yani bu sezon için değil. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde güzel bir üç yıldız attım. Güzel bir kırk kupada aldık arkadaşlar ve tekrardan sizlerle birlikte köyümüze geri dönelim. Evet dostlar, köyümüze geldik. Evet, hızlı bir şekilde bakalım abi. Ordumuz tamam mı? Tamam. Evet, gördüğünüz gibi yine tekrardan yeti ordusu arkadaşlar. Saldırı gelince arkadaşlar gördüğünüz gibi savaş günlüğünde tek bir tane saldırım kalmış. Onları da sizler için ayırdım arkadaşlar. Bakalım saldırımıza neler yapacağız. Ondan sonra Türkiye sıralamasında kaçıncıyım ve dünya sıralamasında kaçıncıyım. Onları sizlerle tartışacağız. O zaman ben saldırımı sizlerle birlikte canlı bir şekilde atmak istiyorum. Çünkü söz verdiğim gibi arkadaşlar bakalım nasıl bir saldırı olacak. Evet, e, genel olarak her zamanki çıkan köylerden bir tanesi geldi. Bakalım koruyucumuzu nereden yürütebiliriz? Onu bir düşünmem lazım arkadaşlar. İlk önce koruyucumu bir kara mı? Ona bir bakalım. Evet, kara olduğu için şuradan hemen koruyucumu yolluyorum. Peşine abi şifacılarımı bıraktım. Koruyucu buradan güzel bir temizlik yapması lazım arkadaşlar. Yoksa gerçekten sıkıntı çıkabilir. Şuraya bir tane minimi bıraktım. Mini çünkü oraya ufaktan temizlemesi lazım. Koruyucu çünkü ne yapması lazım? Güzel bir yürüyüş yapması lazım. Hemen şuraya bir tane kırıcımı atmak istiyorum. Çünkü Orduyu bir an önce içeri sokmam lazım. Çünkü koruyucu fazla ilerlerse X L'leri gerçekten sıkabilir. Şu gördüğünüz X L'leri sıkabilir. O yüzden benim kontrollü bir şekilde ilerlemem lazım. Hızlı bir şekilde hareket etmeden böyle sakin sakin, relax. Rakibi böyle germeden güzel bir saldırı imzaya atmam lazım. Nasıl olacak acaba, tekte kalır mıyız? Böyle bir düşüncem var. İnşallah kalmayız ya. Videoda da böyle patlamak istemiyorum ya. Son saldırı çünkü güzel bir şekilde artıyla kapatmak istiyorum. Evet koruyucu çok yürüyordum dedim mi be kardeşim? Evet orayı da al. Şu okçu kulesini artık sık da. Tamam artık yolluyorum abi ordumun tamamını. Koruyucu gel buraya. Balonlarımı da at. Herolarımı da yolladım abi. Kelle avcımı yolladım. Zevdeni şuradan yolladım. Abi. Şurada öfke büyüsünü bastım. Koruyucunun özelliğini kullanmak zorundayım. Hemen kalenin kale çıktı. Zehri yolladım. Binanın üzerine bir öfke büyüsü yolladıktan sonra temiz bir iş çıkaracağız gibi. Şuradan hemen yukarıdan kraliyet şampiyonunu yolladım abi. Şuradan hemen yarasalarımı yolluyorum. Çünkü şurada büyücü kulesi kaldı. Allah belasını versin. Orayı alamadılar lan. Abi biraz telaş etmeyin. Güzel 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 çok güzel. Şurayı dondur bir kere daha dondur. O büyücü kulesini orada bırakmaları gerçekten hiç, hiç iyi olmadı. Kraliyet şampiyonu kendi özelliğini açtı arkadaşlar. Gerçekten canlı saldırılar beni... Abi bak. Gördün mü? Yaptığımı gördünüz mü? Bildiğim büyüyü boşalttım abi ya. Yemin ediyorum en sevmediğim davranışlarından bir tanesi. Canlı saldırı atarken böyle gerilmek nedir ya? Şuradan bir tane. Şuradan bir tane. Dağıtmak istemiyorum. Kalanı da yolladık abi. Ben bodozlama attım abi. Şuradan attım. Evet. En azından kralımın özelliği duruyor arkadaşlar. Kraliçemin özelliği duruyor. En azından yüzde seksene kadar zorlarız gibi geliyor. Çünkü öyle bir imkanımız var. Demek ki o dondurma büyüsünü yanlış atmasaydık arkadaşlar gerçekten güzel bir üç yıldızlı imza atarız gibi bir düşüncem vardı. Ama olsun, sağlık olsun. üç yıldız olması önemli değil benim için. Yüzdenin güzel bir şekilde tutması önemli. Evet şu an kralın özelliğini kullandım. Kraliçe bayağı bir oradaki kralla kapışıyor abi. Kralı öldürün abi. Şu kralı öldürün. Kraliçenin özelliğini orada kullanmak istemiyorum. Kullanmak zorundayım artık. Ya abi kaya sıçar ne biçim vuruyor ya. Adam oraları bildiğin yani böyle yam yam gibi tuzaklamış. Kraliçe şu cehennem kulesini al da babacığım yüzde yetmiş dokuz olsun be. Evet be. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi bu şekilde de yüzde yetmiş dokuzda buradan bu şekilde iki yıldızda ayrılıyoruz. O parti büyücüsü bir şey yapamaz gibi. Evet öldü. Söylememe gerek yok yani. Gerçekten gördüğünüz gibi arkadaşlar yüzde yetmiş dokuzda bu şekilde bir iki yıldız aldık. Ve şöyle söyleyeyim, benim yanlışım burada neydi? Fark eden varsa arkadaşlar vardır illaki. Neden? E, ne yaptık? Buz büyüsünün tekini yanlışlıkla ortaya bıraktık. Ortaya bıraktığımızdan dolayı böyle bir sıkıntı çıktı arkadaşlar. Hemen saldırıların olduğu yere geliyorum. Bugün savaş gününü artı otuz sekiz ile kapatmışız arkadaşlar. Güzel bir gün olmuş benim için. Hemen abi Türkiye sıralaması en iyi oyunculara gelelim. Yerele gelelim bakalım Türkiye sıralaması şu an ben kaçıncıyım? Onu çok çok merak ediyorum. İlk yüze girebildik mi? Ama hiç girememişiz gibi bir his var ya. İlk yüzde yokuzdur biz. İlk belki yüz ellide falanız. İlk yüzü geçtik.
Evet, ilk yüzü geçtik arkadaşlar. İlk yüz elli. Hadi utandırma beni. İlk yüz elli. Abi evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar ilk yüz ellinci sıradayım. Yani yüz otuz dokuzuncu sıradayım. Bence güzel yani sezon başının, sezon başından bu zamana kadar ilk yüz otuz dokuza girmek Türkiye sıralamasında gerçekten iyi. Biliyorsunuz ki arkadaşlar geçen sezon Türkiye üçüncüsü olarak bitirmiştim. Yani dünya sıralamasında da büyük ihtimal birinci sırada varım yani. Çünkü Türkiye'de yüz otuz dokuz ise dünyada kaçtırım acaba Allah bilir. Hemen hızlı bir şekilde ilerletmek istiyorum. Çok geride kaldım çünkü. Evet, hızlı hızlı hızlı, daha hızlı daha hızlı. Evet. Aga bunları çıkartmak gerçekten zaman alıyor ya. Evet, şu ilk iki yüzü göresek, göresek konuşamadım. Bakalım kaçıncıyım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu an dünya sıralamasında dört bin üç yüz yirmi dördüncü sıradayım. Sıkıntı yok. Olsun, Türkiye sıralaması benim için önemli. Evet, bu şekilde de gelelim arkadaşlar. Profilimize geldiğimiz zaman profilimize öyle bakmayalım. Buradan bakalım. Profilimize buradan bakalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi geçen sezon beş bin altı yüz on bir kupayla bitirmişim. Bu sezon farkındaysanız daha daha iyiyim. beş bin altı yüz yetmiş yedinci kupayla güzel bir sıralamaya gelmişim. Ve şöyle söyleyeyim, sezonun bitmesine son bir gün beş saat var. Bakalım yarın nasıl saldırılar ortaya sunacağım hiçbir fikrim yok. Ama güzel saldırılar sunarak güzel bir şekilde artıyla kapatırsam bu sezon altı bin yedi yüz kupayla güzel yerde kapatacağımı düşünüyorum. Umarım sizler de bu sezon güzel bir şekilde kupalar kasmıştırsınız arkadaşlar. Ve buraya izleyen kadar izleyen arkadaşlarıma gerçekten çok çok teşekkür etmek istiyorum. Aramızda yeni olan arkadaşlarımız varsa kanala abone olmadan geçmesinler arkadaşlar. Ve motivasyon like'ı da sizlerden kesinlikle istiyorum arkadaşlar. Onun haricinde başka bir şey söylemek istemiyorum arkadaşlar. Bu tip serilerin gelmesini istiyorsanız ne yapıyorsunuz? Yorumlar kısmına belirtiyorsunuz. Onun haricinde başka bir şey söylemek istemiyorum. Kendinize dikkat edin arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.